Herkese yeniden merhabalar. Tarot sayfasına hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün deste seçmeli bir açılım yapacağız. Aklımdaki kişi bugün benimle ilgili ne düşünüyor? Ne planlıyor? Aklından neler geçiyor? Hisleri, duyguları, enerjisi nedir? Bugüne dair bir açılım yapmak istedim. Kahverengi deste, kırmızı deste. Birinci deste, ikinci deste arasında odaklanıp seçiminizi yapın. Aklınızdaki kişilerin kim olduğunun hiçbir önemi yok. Bugün size dair neler düşündüler, neler hissediyorlar? Süreçte bugüne dair güncel enerjiniz nedir? Bir buna odaklanacağız. Ben kırmızı desteğiyle başlayacağım. <laughs> Bunu kenara alalım. Peki. Soralım bakalım aklınızdaki kişiye. Öncelikle nasılsın diye soralım. Sonra bugün size dair hangi enerjilerde bunu soracağız. <clears throat> Kılıç kralıyım bugün diyor. Bugün çok of. Bugün hayatında bir dönüm noktasında bu kişi. Kupa kralı. Hayatında duygularıyla ilgili aldığı bir kararla alakalı dönüm noktasında bugün. Net ve keskin bir karar almış ve bu yani bir ilham, bir aniden ortaya çıkmış da değil, bir sürede planlanan bir şeymiş ve bugün sanki kesilip atılmış gibi ve duygularını da ilgilendiren bir konu. Babaysa bu kişi babalığını da ilgilendiren bir konu. Çocuklarıyla alakalı sorun yaşayan biri ise mesela bu konuyla alakalı bir durumu tamamen akışını değiştirecek kararlar almış bugün. Peki nasıl kararlar bunlar? Bunu da soracağım. <laughs> Ne tür kararlar almış? Yani otoritesini korumak adına himayesi altındaki kişilere ya da bakmakla yükümlü olduğu zafer kazanmak. Kupa kraliçesi. <laughs> Ruh eşim diyebileceği bir kadın bu. Ya da evli olduğu kadın. Artık siz nasıl alırsanız. Şu an aklınızdaki kişi çok sevdiği, onun çok sevdiği, onu da çok sevdiğine inandığı bir kadının ve asla bu kadın beni artık kabul etmez, ben bir fırsat sunsam da beni kabul etmez, reddeder dediği bir kadının gönlünü almak için, hatta gönlünü almaktan ziyade direkt fethetmek için yola çıkmış gibi görünüyor. Şu an bu enerjilerde çıktı aklınızdaki kişi. Peki soralım bakalım bugün size dair ve ilişkinize dair hangi aşamada, hangi enerjilerde, hangi hislerde, hangi duygularda?
Sizi çok özlemiş. Maziyi, geçmişi, sizle paylaştığı günleri, sizle olan doyumu, isteği, hazzı, tutkuyu, sizle yaşadığı her şeyi çok özlemiş bugün. Bakın geldi kart. <laughs> Siz misiniz Kupa Kraliçesi? Bugün sizin yokluğunuzu iliklerine kadar hisseden, hatta şöyle bir şey var, çok net bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şekilde belli etmiyormuş sizin yokluğunuzu, size hissettirmiyormuş bunu. Hani olabilir, hani böyle modern karşılıyormuş. Ama bugün ben ne kadar içime gücüme odaklansam, ne kadar da başka şeylerle uğraşsam, başka kendime uğraş sağlayacak alanlar yaratsam da ben kafamın içindeki çatışmayı, kafamın içindeki mücadeleyi bitiremiyorum. Çünkü ben çok özledim. Yok, yok artık yok. O çocukluk yok, o masumiyet yok, o duygu, o hassaslık, o sempatiklik, o şirinlik, çocuklaşma, böyle çocuk gibi sevme, çocuk gibi duygularla birbirine hareket etme, saf, çıkarsız, karşılıklı sevmeyi özledim. Beni o şekilde sevmesini özledim. Bunları söylüyor. Benden de akan enerjiler bu. Şu an aldığım enerjiler. Geçmişin yükünü kaldıramayan bir kişi var burada. Geçmişte belki de alamadığı sorumlulukların şu an kat be katını alıyor kendi hayatına ve çok pişman bu kişi ya. Çok pişman. Çok mu fazla aranıza giren oldu? 5-5 mesajı var burada çünkü. Çok fazla müdahale olmuş bu ilişkiye. Çok fazla kişi karışmış. Aile olabilir, çevre olabilir. Sizin bu ilişkide iki kişi değil misiniz? Mücadele etmeniz gereken çok durum olmuş. Bugün bu kişi, aklınızdaki kişi bunu düşünüyor. Yani niye ben bunlara fırsat verdim? Şimdi mutsuzum. Ben bu kişilere fırsat verdim ama ben çok mutsuzum. Hayat bana ne sunarsa sunsun şu an dengemi kaybetmiş ve dengemi arayan bir biçimdeyim. Para beşlisinden para ikilisine düştü enerji. Zaten yoksunluk içindeyim sevdiğim kişiye karşı. Yani size karşı şunu söyle. Zaten senin yokluğunun dibine kadar ben yaşamış bir insanım ki bugün yokluğunun dibine kadar hissediyorum. Bir de hayatımdaki olumsuzluklarla da uğraşıyorum. Yani daha önce aranıza girmeye çalışan ya da bu kişinin müsaade ettiği, fırsat tanıdığı kişiler bu kişiye şu an sırt dönmekten ziyade istediği gibi davranmamış. Yani bu kişilere güvenmiş muhtemel. Güvenip arkasına alıp size kötü davranmış olabilir ya da sizi hayatından çıkarmış olabilir ya da aranız açılmış olabilir. Şu an onun da pişmanlığını yaşıyor.
Çok büyük pişmanlık var. Çok büyük kararsızlıktan ziyade burada kısır döngüde bu kişi. Yani sizin yokluğunuzun bitmeyeceğini düşünüyor. Hani artık yani olmaz diyor, gelmez, istemez beni. Her şey keşke eskisi gibi olsaydı, geçmişteki gibi olsaydı. Geçmişteki belki de siz bu kişiye çok yardımcı oldunuz. Bugün onu düşünüyor. Sizin yardımınıza, sizin desteğinize muhtaç bugün. Sizin ilhamınıza, sizin manevi gücünüze çok muhtaç. Siz enerjinizi de kesmişsiniz. Hiçbir şekilde enerji de akıtmıyorsunuz. Tamamen bugün size odaklı. Sizi nasıl kaybettiğine, sizi bu duruma nasıl getirdiğine, ilişkisini nasıl bitirdiğine ya da araya soğukluk, mesafe girdiğindeki ayrılık bu ya. Ayrılmışsınız siz. Ayrılan kişiler deniyor. Keşke burada olsaydı da beraber yükünü kaldırsaydık hayatın. Çok büyük sıkıntıda aklınızdaki kişi. Taşıyamayacağı durumlar var hayatında. Bir de aşk mesajı alalım. Size bugün ne söylemek isterdi acaba? Çok yoksun bir enerji ya. Yani <laughs> çok buz gibi. Aldatan, canını sıkmış kişi sizin. Çaba göster, ilişkini kurtar. Ona aşkını ifade et. Başka birini mi aldı hayatına sizden sonra? Sizden sonrası hezeyan olmuş ama. Hiçbir şekilde sizdeki tadı hiçbir zaman alamamış. Sizdeki mutluluğu, sizdeki huzuru, sizdeki güven hissiyatını hiçbir şekilde başka kimseden alamamış. Bugün bu ayyuka çıkmış. Bugün acayip bir şekilde sizi arıyor ya, arıyor. Ama bulamıyor. Çünkü bulamayacağından emin bugün. Adım atsa da ona geri dönmeyeceğinizden emin. Evet, ilk deste kısa bir okumaydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, kahverengi desteği seçenler, ilk desteği seçenler, kahverengi desteğe odaklananlar sizin açılımınız. Açılımınıza hoş geldiniz. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi ne durumda? Bugün güncel hangi enerjilerde bir buna bakalım. Kırmızı desteği yaptım çünkü. Şu an hangi enerjilerde? Tılsım Prensi, Para Beşlisi ya <laughs> benzer mi çıkacak acaba? Para Beşlisi diğer destede de çıktı. Değnek Prensi. Bugün bir takım böyle soğuk, mesafeli iletişimleri olmuş aklınızdaki kişinin. Dışlanmış ya da dışlandığını hissettiği cümleler sarf edilmiş. Çok küçük adımlar görmüş. Yani daha büyüğünü beklerken büyük şeyler bekliyormuş aklınızdaki kişi ve prens kıvamında iletişimler. Beklediği maddi ve manevi desteği göremeyen bir kişi var şu an.
Peki neden böyle? Neye dair bu yokluk hissi? Biraz daha açalım. Sonra size dair geçeceğim. Joker. Büyücü. Büyük arkana geliyor. Oo, büyük arkana. Çok uzun bir süredir beklediği bir haber olumsuz yönde gelmiş bu kişiye. Çok uzun zamandır hayatına değişmesini istediği, belki sıfırdan alıp hayatını yeni bir şeye başladı ya da başlamaya çalıştı. Uzun süredir bekleyen bir sessizliğini kötü bir şekilde bozmuş. Yani kötü haberler almış, iyi haberler almamış bugün aklınızdaki kişiler. Peki size dair bugün hangi enerjilerde? Bu aklınızdaki kişiler neden hep bir pişman çıkıyor? <laughs> Hep böyle şey mi? Hata yapıp yapıp pişman mı oluyorlar? Kartlar da fırlıyor. O kılıç üçlüsü. Değnek kralı. Denge. Allah Allah. Denge kartı bir önceki desteğe de çıktı. Para altılısı. Gitmek zorunda kalmış, sırtını dönmek zorunda kalmış ve kendini büyük bir yalnızlığa mahkum. Ay yok artık. Benzer kartlar geliyor. <laughs> Aa yok artık, şaka. <laughs> Kırmızı desteği dinleyenler yok artık diyecek ben gibi. Şimdi aklınızdaki kişi bugün size dair hangi enerjilerde? Sizin aranızda kesinlikle üçüncü kişi var. Net. Çünkü birbirinize sırtınızı dönmek zorunda kalmışsınız. Emeklerinize, hayallerinize, umutlarınıza, inançlarınıza sırtınızı dönmek zorunda kalmışsınız. Bu kişi bunu söylüyor. Her ne kadar benim gücüm, kuvvetim var da evet bunu değiştirmeye ama ben biraz kendim geri çekmeyi tercih ettim. Karşınızdaki kişi aslında hatasını biliyor. Bu kişi, değnek kralı kişisi, aklınızdaki kişi yani her kimse yaptığı hatanın farkında olduğu için geri dönüş yolunun olup olmayacağını sorguluyor şu an. Ben evet bu hatayı yaptım, bu yanlışı yaptım. Bu noktadan sonra ben acaba geri dönebilir miyim? Eskisi gibi olabilir mi? Denge kartı, para ikilisi. O kadar büyük senkron bozukluğu var ki hayatında. Maddi, manevi, eylemsel, duygusal hiçbir ayarı yok hayatının şu an güncel enerjisinde. Ve size karşı da aslında kırmızı desteğiyle biraz benzer çıktı. Paylaşımlarınızı özlüyor. Tartışmalarınız dahil.
Yani şu an diyor yanımda olsa tartışsak ona da razıyım. Yani o kadar paylaşımlarınızı özlüyor ki bugün size dair enerjisinde ki sizden sonra sizin yani neden böyle ilişkiler hep kopuk çıkıyor? İlk destede de biraz öyle çıktı. Sizden sonraki süreçte istediği adımları alamamış, istediği aksiyonu sevdiği ya da çevresindeki kişilere aldıramamış, istediği paylaşımları yapamamış, etrafıyla sürekli dalaşan bir enerjide de olabilir. Ki şu var aslında sizin belki de hiç böyle sebepsiz yere çıkardığınız kavgaları, hani ufak tartışmaları bile özlüyor bu kişi bugün. Haksızlık yaptım diyor. Ben ona haksızlık yaptım. Ben ona adaletsizlik yaptım. Bu destede de bu ilişki iki kişi değilmiş yani. İki kişinin ailesi, halası, teyzesi, yeğeni neyse işte çok karışan olmuş bu ilişkiye de. <clears throat> Hep bir muallaktayım. Bugünkü enerjisi size dair ben muallaktayım. Acaba tekrar geçmişe dönüp baktığımda ben bu ilişkiyi toparlayabilir miyim? Ya da bu acıyı ona unutturabilir miyim? Bu güç bende gerçekten var mı? Bunu sorguluyor bugün. Çok büyük haksızlık yapmış ama ya. Çok büyük adaletsizlik yapmış ve bunu diyor bugün. Ben belki de yaptığım haksızlıkların bedelini ödüyorum diyor. Size dair enerjisi çok yoğun bir pişmanlık değil de nasıl diyeyim bunu? Olması mümkünken olamamışlıklar. Nasıl bir cümle oldu? <laughs> Yaşanması mümkünken yaşayamadıkları ve buna sebebin yine kendisi olduğu. Peki ne söylemek ister size? Ay karıştırıyorum, karıştırıyorum. İlk desteğe de bu kart geldi ya. Eski sevgilin arayabilir. Melekler seninle saflık ve sevgi. Çok özlüyor bu kişi sizi ya. Evet yani iki destede de biraz aldatma, aldatılma olayları olmuş maalesef. Ama bu ikinci desteği dinleyenler daha yeni gibi sanki ya. Çok eski değil. İlk desteği seçen, kırmızı desteği seçenler de biraz mazisi vardı. Burada da var ama burada sanki daha nasıl diyeyim? Çok böyle uzun vadede bir araya uzun vadede beraber olabileceğiniz bir ilişki imajı vermişken kısa sürmüş ama böyle sanki çok uzun sürecekmiş gibi hissetmişsiniz siz. Ex partnerler bugün sizi aramayı düşünüyor. <laughs> Kahverengi desteği seçenler de. Bugün size iletişim var. İlk desteden farklı. <laughs> Umarım hakkınızda en iyi, en iyisi, en güzeli, en doğrusu, en güzel, en doğru zamanda sizi bulur. Her şey vaktiyle ve zamanında güzel. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız ve desteğiniz ve abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok naziksiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.